Dostlar, hepinize Hamburg'dan yeniden merhaba. İlk izleyenler için ben Serkan Beyde. Almanya'daki deneyimlerimi, gözlemlerimi sizlerle paylaşıyorum. E malum seçim arifesindeyiz. Seçimle alakalı yurt dışındaki durum nasıl, biraz sizlere onu aktarmak üzere bu videoyu çekmeye karar verdim. Ki bugün oy kullanmaya gideceğim. Sizlere buradaki e, oy kullanma işlemlerini ve buradaki konsolosluktaki ortam nasıl bunu göstermeye çalışacağım. Burada oylar konsoloslukta kullanılıyor ve Türkiye'dekinin aksine daha erkenden oy kullanıyoruz. Yani siz Türkiye'de on dört Mayıs'ta oy kullanırken bizler burada dokuz Mayıs'a kadar oy kullanabileceğiz. Kaç günümüz kaldı. Bitmeden ben de bu videoyu hemen çekeyim istedim. Daha doğrusu oyumu kullanayım istedim. Oyu kullanırken de sizlere bu bilgileri e, aktarmak istedim. Şimdi yurt dışında yaşayanların tabii ki oy kullanması neden önemli? Genellikle benim fark ettiğim, ki benim ailemdeki herkes de böyle düşünüyor belki, e, çevremdeki herkes de böyle düşünüyor aynı şekilde. Yurt dışındakiler oy kullanmasın falan diyorlar. Aslında birazcık doğru bir yaklaşım, hani yanlış bir yaklaşım değil. Ama hani şöyle bir durum var. Şimdi ben de yurt dışında yaşıyorum ama ben hayatımın otuz yılını zaten Türkiye'de geçirdim. Türkiye'de doğdum. Oranın ekmeğini yedim, <laughs> orada büyüdüm. Kendimi orada geliştirdim vesaire. otuz beş yaşındayım, beş yıldır Almanya'da yaşıyorum. Yani dolayısıyla benim oy kullanmam bence göze batmalı. Yani benden kastım sadece ben olarak değil. Benim gibi göç eden çok fazla insan var. Ya da böyle ne bileyim hayatının belli bir döneminde Türkiye'de yaşamış insanlar var. Türkiye'yi anlıyorlar, biliyorlar. Şimdi bu dinamikleri bilen bir insan oy kullanmalı. Ona lafım yok. Bence bir tık bu şekilde düşünmek gerekiyor. Ee, tabii ki biliyorum bazı insanlar böyle ne olursa olsun bir partiye oy verip o partinin neferiymiş gibi o partiyi böyle olmazsa olmaz şekilde destekliyorlar. Takım tutar gibi. Buna ben de karşıyım ama demokratik haklarsa söz konusu ülke ise, ülkenin menfaatleri ise herkes oy kullanabilmeli. Her vatandaşın bu hakkı. Ama kimler oy kullanmamalı? Gelin onu da değerlendirelim. Bence oy kullanmaması gereken insanlar var. Bu konuda katılıyorum ama her yurt dışında yaşayanın bu şekilde olmaması gerekiyor. Burada da işte adil bir şekilde iki şeyi birbirinden ayırmak gerekiyor. Çünkü yurt dışında yaşam kelimesi ya da yaşayanlar daha doğrusu çok genel bir tabir olur. Şimdi ben de yurt dışında yaşıyorum. Bir sene önce, altı ay önce Türkiye'den taşınmış olan bir doktor, bir hemşire ya da ne bileyim bir işte öğretmen de aynı şekilde Almanya'da yaşıyor, yurt dışında yaşıyor, Amerika'da yaşıyor. Ama burada doğmuş olan insan da yine burada yaşıyor. Yani hayatı boyunca otuz sene, kırk sene Almanya'dan başka bir ülkede yaşamamış ya da Almanya'da doğmuş ama Türkiye'ye sadece ara sıra tatile gitmiş. Sadece belki Orta Anadolu'daki, Doğu'daki ya da Karadeniz'deki köyüne gitmiş ya da ara sıra belki Antalya'daki tatil köyüne gitmiş insan da yurt dışında yaşıyor. Şimdi ona sorsanız o da Türkiye'yi tanıdığını söyler. Tabii ki de herkes kendi görebildiği ölçüde gittiği yeri tanır. Gittiği yerle ilgili bir fikir edinir. Ben de başka bir ülkeye gidiyorum. Kaldığım süre boyunca o ülkeyi tanıdığımı düşünüyorum. Yani bir hafta kalıyorsam, on gün kalıyorsam, on beş gün kalıyorsam o ülkeyi biliyorum. Ama tabii ki oradaki doğmuş biri ya da orada uzun süredir yaşayan biri kadar deneyim sahibi olamazsın. Ya dolayısıyla oy kullanacak kişinin de bence bu tarz bir e, background'un olması gerektiğine inanıyorum ben. Yani Türkiye Cumhuriyeti dese ki, Y S K dese ki yurt dışında yaşayanlar oy kullanmayacak. Buna saygı duyuyorum. Olması gereken bir şey bence bu. Demeli de. Ama demiyorsa da şöyle bir şart konabilir. Türkiye'de en az üç yıl ya da beş yıl yaşamış olanlar oy kullanmalı. Herkes kullanmasın. Yani Almanya'da doğmuş biri oy kullanmasın mesela. Niye? Çünkü Türkiye'de yaşamamış ki. Türkiye'yi bilmiyor. Nasıl Almanya'da siz sonradan göç ettiğinizde vatandaş olmaya çalışırken vatandaşlık şartlarından biri işte sekiz yıl burada yaşamış olmak, en az B bir Almanca bilmek ve vatandaş olduktan sonra oy kullanabilme hakkını elde etmekse, ki biz mesela şu an Alman vatandaşı olmadığımız için oy kullanmıyoruz burada. Kullanamıyoruz Almanya için. Nasıl böyle şartlar varsa o zaman Türkiye Cumhuriyeti de böyle şartlar getirebilir. Bunlar mümkün. Ama getirmiyor. O zaman biz de şöyle düşünüyoruz. Ya da ben böyle düşünüyorum en azından. Tamam, yurt dışında yaşayanlar oy kullanmamalı. Türkiye'deki seçime müdahale etmemeliyiz. O zaman ben oy kullanmayayım. Ama benim desteklemediğim partiye oy verenler gidip oyunu kullanacak. Ve benim düşündüğüm, inandığım ilkeler zayıf kalacak. Bu sadece benim için değil yani. İster A partisine oy verin, ister B, C partisine oy verin. Herkes için böyle olacak. Ya dolayısıyla bunun engeli vatandaşta ya da kişide olmamalı. Eğer böyle bir şey olacaksa ülke olarak, Y S K olarak bir e, sınır getirmeli ve o çizgide hareket edilmeli diye düşünüyorum. Neyse, konsolosluğa gidelim. Size konsolosluk ortamını göstermeye çalışacağım. Bakalım inşallah e, güzel bir şekilde oyumuzu kullanırız. Güzel bir çekim yaparız. Orada görüşürüz.
It's calling me like the rainbow. It's calling me like the rainbow, the rainbow.
Ne kadar bekledin oy vermek için?
Evet, tam da bu konuya girecektim. Bir saat oldu mu?
Olacak. Az kaldı.
Değil mi? Bir saate yakın oldu. Bayağıdır dışarıda bekliyoruz.
Saat yirmi onda geldik. Saat yirmi bir sıfır dörtte daha içeri girmedik.
En son gelenler için artık yirmi birden sonrakileri anlayacağız diye bir uyarı geldi. Ama sırada olanları, sırada olanları alacaklarını söylediler.
Ama kuyruğa.
Biz de öyle içeri girdik. Ama bayağı bekledik. Ya hafta sonu önden geçmiştik. Hafta sonu daha da kötüydü.
Tabii bir Mayıs tatil olunca.
Evet. Şimdi burada bir müşahit arkadaşla karşılaştık. Daha önceki bizim Hamburg buluşmamıza gelmişti. Ee, müşahitsin burada.
Evet.
Günlerde tabii harıl harıl çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Peki olay falan olur mu? Az önce sordum ama tekrar kamera önünde sormak istiyorum.
Evet. Ya burada bizim görevimiz hani e, gerekli şekilde oy veriliyor mu? Gerekli şekilde kimlik kontrolü yapılıyor mu e, seçmenin? E, ve kabine ver, kabine girdikten sonra da sandığa gerekli şekilde oy atılıyor mu? Onu gözlemliyoruz. Çok büyük olaylar yaşanmıyor. Ufak tefek işte yaşlı vatandaşlarımız bazen zorlanıyor. Onlara yardımcı oluyoruz vesaire. O şekilde ilerliyor.
Günde ne kadar kişi geliyor tahmini?
Ee, sandık başına bugün iki yüz yirmiye ulaştık.
iki yüz yirmi.
Burada dokuz sandık var. O, oradan hesap edebilirsiniz aşağı yukarı. Evet.
Anladım. Hafta sonları daha yoğun oluyor değil mi ama? Mesela geçen de bir Mayıs'ta bayağı kalabalık olduğunu düşünüyorum.
Evet, hafta sonları daha... Evet, evet öyle. Ben yoktum o gün ama öyleymiş, evet. O günlerde daha çok. Son günlere doğru arttığı söyleniyor.
Evet, çünkü sonradan gelenler son, son dakikaya bırakıyoruz değil mi?
Çünkü vatandaşımız, vatandaşımız... <laughs> Evet, aynen öyle.
Evet, biraz öyleyiz.
<laughs> Aynen.
<laughs> Anladım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim. Size de hayırlı günler. <laughs>
Teşekkürler. Oy verme yerine geldik. Şurada şöyle bir uyarı var. Telefon, kamera falan bunlarla e, kapalı, işte oy kullanacak noktaya giriş yapamıyorsun. O yüzden muhtemelen içeride çekemeyeceğim ama buraya kadar en azından şöyle bir ortamı göstereyim istedim sizlere. E, bayağı insan var. Tabii bir yandan sürekli görevliler var sağda solda, sürekli böyle bir kontrol ve uyarı yapıyorlar aynı şekilde. E, çıktıktan sonra zaten konuşacağız. Oyumu kime verdiğimi tabii ki söylemeyeceğim. O <laughs> bana kalsın ama en azından buradaki atmosferi yansıtmaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Bayağı burası gerçekten kalabalık. Herkes harıl harıl çalışıyor. Merhaba, çekim yapabiliyoruz değil mi? Tamam.
Serkan Beyde'yi tebrik etmeye geliyorlar.
Evet, oyumuzu kullandık. Şu an konsolosluğun içindeyiz galiba. Ama oy kullanılan alan çok kalabalıktı ve karanlıktı bir yandan da orayı çıkıp orayı bitirdikten sonra sizlerle e, tekrar bir yere gelmek istedim. Şöyle devam edelim. Burası bu arada Hamburg Türk Konsolosluğu. Yani herhangi bir işlem için geldiğinizde zaten şuradan giriş yapıyorsunuz ve üst katlara gidiyorsunuz ya da işlem için dışarıda bulunabilirsiniz. Teşekkür ederim ya, çok yardımcı oldun.
Rica ederim, ne demek.
Vallahi.
YouTube kanalında ben de ilgiyle takip ediyorum.
Eyvallah, sana da soralım.
İstifade ediyoruz.
Sana da soralım. Nasıl geçiyor burada süreç? Yani çok fazla insan var mı?
Çok yoğun. Çok yoğun. Yani şu anki gördüğümüz sıra beş gündür böyle devam ediyor.
Hı hı.
Kesintisiz sabah dokuzdan akşam dokuza kadar.
Siz de harıl harıl çalışıyorsunuz tabii bu esnada.
Evet evet, hiçbir şekilde yani dışarı çıkmamız falan mümkün değil. Yoğun bir şekilde devam ediyoruz.
Anladım. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Biz de kolaylıklar diliyoruz.
Nasıldı e, Hamburg'da oy kullanma deneyimi?
Bence yani pratikte çok Türkiye'de kullanmaktan farklı değil. Yani sonuç olarak aynı şey, aynı ortam. İnsanlar sonuçta bizim yine Türkler, yabancılar, Almanlar değil seçim başındakiler. O açıdan farklı hissettirmedi ama farklı hissettiren şey şu. Bu seçim bence benim görüşüm. Yani ister katılan olur, ister olmaz. Yorumlarda aşağıda fikrini herkes belirtebilir. Ben videomda, videolarımda her zaman dürüst bir şekilde bunu ifade etmeye çalışıyorum. Bu seçim farklı bir seçim. Hani bu seçimde oy kullanmamak, tembellik etmek, gitmemek bence yakışmaz. Yani hiç kimseye yakışmaz. İster yurt içinde olsun, ister yurt dışında. O yüzden herkesin kullanması gerekiyor. Bu bir vatandaşlık görevi. Vatandaşlık için en önemli şeylerden biri. Kesinlikle kullanmak gerekiyordu. Ben de görevimi yerine getirdim. Ama yani tabii ki benim oyum değiştirecek mi? Bir şey, yani okyanusta bir damla ama yine de etkili. Umarım izleyenler de bana kızmamışlardır. Yurt dışındakiler niye bizim seçimlerimize müdahale ediyor, niye oy kullanıyorlar şeklinde. Çünkü bu tarz tepkileri daha önceki videolarda da fark ettim. Yurt dışında oy kullanmak konusu önemli bir konu ama bunun için Y S K'nın seçim sistemini değiştirmesi gerekir. Yani yurt dışındakiler tamamıyla kullanmaz derler ve yurt içindekilere bu hakkı tanırlar. O başka bir konu ama onun dışında böyle bir hak varsa şimdi benim desteklemediğim partideki e, insanlar da gelip Almanya'da ya da farklı ülkede oylarını kullanacaklar. O zaman benim de kullanmam gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, oyumuzu kullandık ve eve geldim. Sizlerle birazcık da bir önceki genel seçimi konuşmak istiyorum. Yani iki bin on sekizdeki Cumhurbaşkanlığı seçimi. Bunu niye konuşacağız? Çünkü o zamanki yurt dışı oylarının e, durumu nasıldı? Almanya'da kullanılan oylar ya da genel olarak yurt dışındaki kullanılan oylar e, kime gitti ve oranlar nasıldı? Ve bu Türkiye'deki seçimi ne kadar etkiledi? Birazcık bunun üzerine değerlendirme yapmak istedim. Ee, şimdi size tabii ki bu noktada verilerle birazcık yanıt vermeye çalışacağım. Çünkü çok fazla matematik, çok fazla daha doğrusu rakamlar söz konusu. Mesela şöyle bir durum var. Yurt dışındaki oyların yüzde altmışa yakınını Recep Tayyip Erdoğan almış iki bin on sekizdeki genel seçimlerde. Tabii ki o zaman Millet İttifakı'nın adayı Muharrem İnce'ydi. Muharrem İnce şu anda çok farklı bir yerde ve kendi başına hareket ediyor ve iktidardan ziyade söylemini birazcık daha e, muhalefete yönelik geliştiriyor. Birazcık Millet İttifakı'nın karşısında bir yerde duruyor. Ama sonuçta bugün o da tek başına bir aday. O zamanlarda C H P'nin Millet İttifakı'nın adayıydı. O dönemde Muharrem İnce'nin almış olduğu oy ise yüzde yirmi beş nokta sekizmiş yurt dışında. Yani baktığımızda yurt içindeki oyların çok öyle yakınına gelmemiş. Birazcık daha böyle yüzde yirmi beşlerde takılmış. E, durum bu şekilde yurt dışında. Bir de tabii ki şuna da bakmakta fayda var. Mesela Recep Tayyip Erdoğan iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde en çok oyu hangi ülkelerden almış? Şimdi bununla alakalı tek tek bu ülkeleri sıraladım, listeledim. Mesela Recep Tayyip Erdoğan iki bin on sekizde en çok oyu Lübnan'dan almış yüzde doksan dört oranında. <laughs> Yani neredeyse herkes Recep Tayyip Erdoğan'a vermiş Lübnan'da yaşayan Türk vatandaşları o dönemde. Yine Ürdün'de aynı şekilde yüzde yetmiş yedi nokta buçuk ile Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklemiş. Bir önceki seçimlerde gerçekten çok mükemmel oranlar bunlar. Tabii bu ülkelerde çalışan birçok işçi, e, vatandaşlarımız var ama Avrupa'da yaşayan oran aslında çok çok daha fazla Türkiye vatandaşları için. Avrupa'ya baktığımızda en çok oyu Belçika vermiş. Belçika yüzde yetmiş beş olarak Recep Tayyip Erdoğan desteklemiş. yüzde yetmiş beş olarak Belçika. Hemen bakalım Belçika'nın oranı neydi? Çünkü ondan not almıştım. Belçika'da toplamda yüz kırk iki bin seçmen varmış iki bin on sekiz seçimlerinde. Bunun hepsi tabii ki oy kullanmamıştır bu genel seçmen sayısı ama baktığımızda yüzde yetmiş beş oranında Recep Tayyip Erdoğan desteklenmiş. Ve daha sonrasında Hollanda geliyor. Yine yakın konumdaki ülkeler yüzde yetmiş üç oranında ve Avusturya yine yetmiş iki buçuk oranında Recep Tayyip Erdoğan desteklemiş. Hollanda ile Avusturya'da baktığımızda Hollanda'da iki yüz altmış bin seçmen, Avusturya'da da yüz altı bin seçmen varmış iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. Almanya'ya da bakalım. Almanya'ya atmaya gerek yok. Almanya'da bir milyon dört yüz kırk bir bin seçmen varmış. Yani baktığımızda Hollandaları, Belçikaları, İsveçleri, İsviçreleri, Danimarkaları hepsini topladığımızda hala Almanya yapmıyor. Hatta Hollanda'yı bile topladığınızda Almanya yapmıyor. Fransa büyük bir ülke ama oradaki seçmen oranı da üç yüz kırk binmiş. Almanya'nın çok çok altında. Peki Almanya'da durumlar nasıl? Birazcık da Almanya'ya bakalım. Şimdi Almanya'da bahsetmiş olduğum gibi bir milyon dört yüz kırk üç bin seçmen var ve buradaki seçime katılım oranı yüzde kırk beşmiş. Yani, e, öyle yüzde seksen, yüzde doksan katılım oranı söz konusu değil. Muhtemelen bu diğer Avrupa ülkelerinde de benzer sayıdır. Çünkü, e, bu ülkelerin kendi seçimlerinde bile katılım oranları genelde çok düşük oluyor. yüzde elli, elli beş civarlarında, kırk civarlarında falan olabiliyor. Demek ki, e, herkes de oy kullanmaya gitmemiş. Bu oy kullanan yüzde kırk beşin ise yüzde altmış beşi Recep Tayyip Erdoğan desteklemiş Almanya'da Cumhur İttifakı'nı ve yüzde on dokuzu Millet İttifakı'nı desteklemiş. E, baktığımızda yani gerçekten büyük bir fark söz konusu. Birazcık da şehir şehir bakalım isterseniz. Çünkü şehir bazlı Almanya'da en çok Recep Tayyip Erdoğan nerelerden almış ve Muharrem İnce, o dönemin Millet İttifakı adayı Muharrem İnce ne kadar almış bir bakalım. iki bin on sekiz seçim verilerine göre Recep Tayyip Erdoğan Almanya'daki en çok oyu Essen şehrinden almış. Essen'dan ve Düsseldorf şehirlerinden almış. Buralar Nordrhein-Westfalen, yani batıdaki Hollanda'ya, Belçika'ya yakın eyalet ve o eyalette bulunan iki şehir. Hatta Köln'de var en çok oy alan üçüncü şehir. O da yine aynı eyalette bulunuyor ve bu üç şehrin en önemli özelliği aynı eyalette bulunması ve Hollanda Belçika'ya yakın olması. Bu niye önemli? Çünkü Avrupa'da en çok oyu Recep Tayyip Erdoğan yine Belçika'dan ve Hollanda'dan almış. Yani demek ki o bölgede gerçekten Recep Tayyip Erdoğan ya da oradaki yurt dışı ekipleri iyi çalışıyor demek ki. <laughs> Böyle bir sonuç söz konusu. Essen'daki oy da yüzde yetmiş altı.
Almanya'da en çok oyu Essen şehrinden alıyor yüzde yetmiş altı oranında. Düsseldorf'tan yetmiş nokta beş alıyor ve Köln'e geliyoruz yüzde altmış beş nokta dokuz oy alıyor Recep Tayyip Erdoğan iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde. Bir de e, muhalefete bakalım. O dönem için aslında Kılıçdaroğlu şu an diyoruz ama o dönemin karşılığı Muharrem İnce. Şu an dediğim gibi farklı bir yerde Muharrem İnce ama o döneme göre baktığımızda Muharrem İnce en çok oyu Berlin'den alıyor. yüzde otuz iki nokta üç oranında. Yine yani hala yüksek değil. yüzde otuz iki kesinlikle işte az önce konuştuğumuz Essen, Düsseldorf'un yanından bile geçmiyor. Çok çok altında. Diğer tarafta yüzde yetmiş beşlerden yetmiş yedilerden konuşuyoruz. Burada en çok oyu Berlin alıyor ama yüzde otuz iki oranında. Daha sonra da Nürnberg'den alıyor. Orada da yanlış hatırlamıyorsam yüzde yirmi dokuz nokta dört oranında oy alıyor Muharrem İnce. Tabii Berlin'de oyun yüksek olmasının sebebi birazcık da şu şekilde değerlendirilebilir. E, Türkiye'den son derece böyle göç eden insanların en çok tercih ettiği şehirlerden ya da e, onlara hitap eden iş alanlarının yüksek olduğu şehirlerden biri Berlin. Yani Berlin, Hamburg, Münih buralara göç birazcık daha fazla olduğu için buralardaki oy oranı daha fazla muhalefet açısından bunu böyle değerlendirebiliriz. Peki bu seçimde ne olacak? Ya bana kalırsa bu seçimde mükemmel bir değişiklik olmayacak Avrupa için ya da Almanya için. Ama birazcık bazı şeylerin de değişeceğini öngörüyorum. Niye? Çünkü birincisi bu seçimde bayağı oy kullanacak yeni insanların olması, yeni gençlerin olması çok önemli bir faktör. İkincisi de ve bence daha da önemlisi son iki üç yılda Avrupa'ya göç etmiş birçok Türkiye vatandaşının bulunması da bence oyun Avrupa'daki rengini, dinamiğini değiştirecek. Ne anlama geliyor bu? Yani beş sene öncesinden bahsedebiliriz. Ben beş sene önce de buradaydım. Belki çok böyle gözle görülür bir değişiklik söz konusu değildi. Hala baktığımızda böyle bir standart bir durum vardı ama son iki üç yıla baktığımızda göç etmiş olan çok fazla insan var. Bunu hem benim kanalımı takip edenlerden de biliyorum hem de gittiğim şehirlerde buluşma etkinlikleri yaparken tanıştığım insanlardan görüyorum. Sorduğumda karşımdaki insanlara çoğu bir yıl içinde taşımış insanlardan bahsediyorum ama beş yıl, on yıl üstü taşınan insanların oranı çok çok daha düşük. Belki yüzde beş, yüzde altı ya da yüzde on oranında olabiliyor ama çoğunluğu bir yıl ya da iki yıl içerisinde taşımış insanlar oluyor. Bu da ne anlama geliyor? Yani burada oyların da rengi birazcık değişecek. Bakalım biz de göreceğiz. Bununla alakalı tabii ki de gözlemlerimi sizlerle paylaşacağım. Belki on dört Mayıs sonrası Almanya'daki ya da Avrupa'daki, dünyadaki yurt dışı oylarının durumu ne oldu, nasıl değişti, Türkiye'ye yansıması ne oldu? Bunun üzerine de bir video yapabiliriz. Belki bunu da değerlendiririz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün sizlerle şeffaf şekilde konsoloslukta oy kullanma işlemlerimi paylaştım. Bir siyasi görüş ya da bir parti belirtmeden. Ama yine de sizi bu yurt dışındaki seçim atmosferine dahil etmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım paylaştığım bilgiler de sizler için verimli olmuştur. Eğer beni ilk kez izlediyseniz kanalımda yurt dışındaki yaşam deneyimlerimi ve gözlemlerimi paylaşıyorum. Abone ol butonuna ve zil ikonuna dokunarak beni takip edebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Like the rainbow, like the rainbow, it's calling me. Oh, like the rainbow, the rainbow.